Bugün babam uyanmadı. Saat 8, havaya bak.
Bence yağmur yağacak.
Bence de bugün yağmur yağacak. Şimdi esneme hareketlerini yapalım, sonra koşuya başlayalım. Birinci tur bitti. Değil mi? Hava çok sıcak ya. Yavaş tempo koşalım bence bugün. Alışıyoruz ya da. İlk defa babamsız koşuyoruz.
Evet.
Çünkü babam uyuyor. Bitti.
Evet.
Bugünlük koşu da bitiyor. Ne düşünüyorsun?
Güzel.
O oluğa bak. Gitti. Egzersizleri yapalım. Sonra da gidelim.
Oğlum siz koşuya mı çıktınız?
Evet.
Aferin. Kendi başınıza.
Evet.
Beni niye uyandırmadınız?
Değil, bir günde kendimiz çıkalım. Hatta limonlu su bile içtik.
Ben yaptım.
Şunlar mı? Aferin size be.
Ama 3 tur attık.
Tebrik ediyorum. Olsun. Önemli olan disiplin oğlum. Kalkıp çıkmanız. Ben uyumuşum ya. Bazen uyuyayım değil mi ya?
Evet.